Murat Nazlı'yı kurtardı fakat tekrar yakalandılar. İkisinin de eli kolu bağlandı fakat Nazlı bir şekilde kurtuldu ve Murat'ı kurtarmaya çalıştı. Murat ise Nazlı'nın bir an önce oradan gitmesini istiyor. Nazlı bunu kabul etmese de Zeynep için e, dönmek zorunda kalıyor. Murat e, bağlı kalacak e, bu kişilerin kim olduğunu öğrenmek için. Tabii Kenan ve e, Rüstem onu kaçırdığı için ne Murat'a ne Nazlı'ya zarar vermeyecekler. Murat orada kalacak dediğimiz gibi e, ve büyük ipuçlara da ulaşacak. Onların e, kimler olduğunu da yavaş yavaş öğrenecek Murat. Kenan ve Rüstem e, yaptıkları bu olayı eline yüzüne bulaştıracaklar ve e, kim oldukları ortaya çıkacak. Murat'ın Nazlı'yı kurtarmak için yaptığı hamle e, Kenan'ı fazlasıyla korkuttu. Çünkü e, elinden hiçbir şey gelmiyor. Murat Nazlı'ya ulaştı fakat e, bir şekilde onları tekrar yakaladılar. E, ancak yavaş yavaş foyaları ortaya çıkacaktır. Ceyda konakta bir şeyler yapacak ve Asude ondan şüphelenmeye devam edecek. Kenan ve Ceyda'nın iyi niyetli olmadığı da ortaya çıkacak. E, bunlar da çıktıktan sonra herkes rahat bir nefes alacaktır. Diğer taraftan Ela Burcu'nun niyetini anladı. Burcu ise e, yüzsüzlüğüne devam ediyor ve e, onların arasını bozmaya çalışacak.